Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte keçi olma oyunu oynayacağız ve ay <laughs> keçi olarak bu şehri ee, dilimizi yok edeceğiz. Dilimizi yok etmeyeceğiz aslında. Bura, Burak'ı yok edeceğiz ama yani öyle demek istedim. Neyse, şimdi kendi ırkımızdan başlamayabiliriz. Çünkü o bizim kendi ırkımız. <laughs> Trambolinde zıplayalım. Oh yeah. Ya zıplayamıyoruz da. Woohoo. Woohoo. İnsana saldıracağım. Saldıramadım. Gel buraya, gel gel. Şimdi ben sana ne yapacağım, gel. Al abi. Evet, çok bir şey olmadı. Ha? <laughs> Neyse. Ve oyunda şöyle bir şey var. Peki. Ya bunda şey vardı ya. Bir tane şey vardı, neyse. Hadi. O şimdi keçiden mi çıktı? Ya o istediğim ses çıkmıyor ya. Sen nereye kaçıyorsun? Bum. Uy, drifti. Oy. Ne oluyor? Yerden yere vuruyor. Hop. Ah, tamam. Bir dakika, orada ne var abi? Selam abilerim.
Best pets ever.
Git. Ne haber abi? Fight dediği, <laughs> fight dediği anda saldırmaya başladım.
That goat is
Ne haber lan? Gel buraya, gel gel. Pat. Gel bakalım. Hayırdır? Kolaysınız. Kaslı geç. Ne, kime saldırıyor? Aa, havada takla attım. Gel buraya, gel gel. Artık kaslı bir keçiyim. Kaslı keçiyim ben. Evet, dünyanın öbür ucuna yolladı beni.
Kardeşim bu kasları yapmak için orman yemen lazım. Saman yemen lazım kardeşim. Şimdi başka insanlar silah çeksem ne yapabilir diyor. Hiçbir şey yapamazsınız kardeşim. Yan seker. Böyle kaslarım onu ters çevirir. <laughs> Bu kası yapmak için ne yapmalısın söyleyeyim mi? Nasıl başlamalısın? Ee, hiç başlamayarak başlayabilirsin mesela. O kadar güçlüyüz yani biz. Bize öyle hafife alma ve ortalığı yıkalım hadi. Mesela şu taş. O nasıl koşuştu bu? Olmadı. Neyse. Ya abi bir git ya. O, uçtu adam. Bir dakika gel. Gel buraya gel gel. Yine bana vuramadı. Ya ben benzinliğe gideceğim ya. Abi ne yapıyorsun? He, iyi değil mi? Sevmiyor musun sen beni? Kaslarımı mı kıskandın ha? Kıskandın sen. Arkadaş, arkadaş küser mi lan? Burası ne? Boom. Ee, acaba ben nereye geldim? Selam. Durumlu. Deli keçi. En iyi beş keçi. Deli keçi. Hadi yürü. Çok fırlatma lan. Bu ne? üç dört yazıyor bunlar da. Nereye fırlatıyorsun hiç bilemiyorum ama. Yerden yere vurdu kesin. Oo.
Ne oldu? Ne oldu? Ha, gitti herhalde. Neyse. Evet. Şimdi şu, şu tabelayı şey sandım. Hemen. Ne yapıyorsunuz? Ee, no penis shaped food. Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Şimdi gel gel. Bu ne? He, bu başka bir videonun, videonun konusu. Bir seri yapacağım. Han, Humphrey Kebiatta. Bunu aslında bunu oynayabiliyoruz. Ama şimdi oynayamayacağım. Neden? Çünkü bu başka bir videonun konusu. Abi şurada kaya var. <laughs> Köpükten kaya. <laughs> Mangalınızı mahvedeceğim. Ben siz mangal yapamazsınız. Aa, kesinlikle kaya yaptı. Neyse. Aa. Şimdi şuradan çıksak ne olur? Burası nere? Meşale var burada. Aa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. beş yazıyor. beş tane kurban mı getireceğim? Eşhedü en la ilahe illallah. Neyse hadi getirelim, ne olacak? Neden getirdiğimi hiç sorma. Adam getirin diyor. Getirelim abi. Adam değil, kadın da getirebiliriz aslında da. Irkçılık yapmayalım. Irkçılık öyle bir şey değil lan. O da hatta giriyor mu lan o? Ne, ben ırkçı mırkçı bilmem. Boş ver gitsin. Getirdim. Bir tane okey. Aa. Aa. <laughs> Cama kafa attım ve cam kırıldı ama e, aslında kırılmadı. Cam kırılma sesi geldi ama kırılmadı. İnşallah yanlış yerimden tutmuyorum.
Bunların şeyi ayılması iki iki üç saati buluyor, o yüzden şey yapmıyorum. Nereden bildiğimi sormayın çünkü eti tuttum. Size şimdi nasıl seri yapacağım? Uzay bölümü var. Birden fazla şey olabiliyoruz ama böyle iki saat böyle menüye gireceksin de oradan karakter seçeceksin de öyle bir şey yok. Bir tuşla hemen karakter değiştiriyorsun böyle. Herhalde üç tane getirdik. Sen dördüncüsün abla. Çin, Çinliler duymasın bunu, dördü. Çinliler şey alıyordu herhalde. Dört. Sen azıcık dışarı çıkmışsın abi. Burada olmaman lazım abi. Oradan az sonra sona erecek. Gel. Oo. Oo. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Ben neye dönüştüm? E, R'ye tıklarsan bir şey olur dedi. Hemen R'ye. Artık özel güçlü bir keçiyim. <laughs> Böyle böyle dövebilirim ben bunları. Konfeti gibi sıçradılar ya. Neyse bakın şurada ne var mı? Abi şeytan olmuş. Şey abi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, öyle demiyorum da işte. İşte evrim geçirdik. Boynumuz boyun, boynuzumuz altı tane oldu herhalde, evet. Boynuzumuz altı tane boynuzumuz var. Hem de şekilli şükürlü. Ama yine de sesimize bir şey olmamış. Burası nere? Oy. Lan keçiler bize tapıyor. Lan ben. Ne ne oldu şimdi? Ha.
Adam yukarıda yukarıdan yağmur yağar gibi köle yağıyor. Aa, affedersin. Köle yağmıyor da işte keçi yağıyor. Gelin arkadaşlar buraya. Oo. <laughs> Aa bak. Sonraki bölümlerde bunlara sahip olacağız. Neyse. Elin sıkıştı den. Seni kurtarayım dur. Heh. O kadar da şey değiliz yani. O kadar da kötü bir insan değiliz. Adamın eli sıkışmıştı. Biz de şey yaptık ama bunları dağıtmak benim hoşuma gidiyor. Bunları dağıtmak benim hoşuma gidiyor abi. Ee, bir dakika, ben az önce uçmaya mı buldum? Böyle yapsak sonra hop. Yok. Heh. Aa. Sen kime şekil şukul yapıyorsun? Tırdan daha hızlıyım. Abi. Nereye gidiyorsun abi sen? Neyse. Biz dünyamıza geri dönelim. Şimdi takla denemeleri yapacağız. Oy. Oy. Easy. Aa, bir tane ev. Girmezsem olmaz. Girmezsem olmaz. Ve bu evi dağıtmasam da olmaz. Niye olmasın? Bu ev değil, bir çalışma yeri mi bu? O zaman daha güzel olur.
Her tarafının içinden geçeceğim. Buraya dolap girmeyi nasıl başardı ilk olarak? Gel şuraya. Dille çekelim bir dakika. Evet, buraya her şeyi dilleyebiliyoruz. Bunu fark etmesiniz, fark etmediyseniz yani. Her taraf yıkılmış. Daha da yıkılmış. Evin üstü geliyor. Ee, bence artık bu kadar yeter. Kadın az önce duvarın içinden geçti yani. Ama ciddi. Az önce duvarın içinden geçti böyle. Tavandan zıpladı Spiderman gibi. Tavandan içinde sıkışa kaldı. Neyse. E ben nereye gidecektim ya? Fırat abi gel. Neredesin Fırat abi? Fırat abi. Ya havuzda. Havuzluk değil ki bu. Su yok bunda. Ya abiciğim sen. Ya burada havuz var, kızlar gelsin diye hava atıyorum. Yani ne kız abi? Trambolin koymuşum buraya. Havuzda trambolin ne işe yarıyor? Ama çok eğlenceli, ne yapalım? Sen bana git mi dedin? İngilizce olarak. Türkçe söylesene abisi. Ben senden büyüğüm. Kim demiş? Seni yerden yere vuruyorsam büyüğümdür senden. Bak sık düştü düştü. Sıçıcı ben. Evet. Hemen bir dakika. Ay. Abi düşüp düşüp duruyor bu keçiye. Me. Me. O bu koyun lan. Me. Keçi me'ler. Koyun me. De. De. Şimdi bu ne? Bu birisinin pastırması herhalde. Yani neye benzediğini ben bilmiyorum. Ama en çok bir yiyeceği andırıyor bana. Yani pastırma gibi mesela. Süpermarketten çalsak bir şey. Ee, bu neredeki diyecek? Nerede B D G B D G acaba? Ay ya abim. Aa aynısı. Alalım. Lazım olur. Oraya, orada bir çubuk daha mı var?
Abi. Ya al işte uzaylı şeye gitti ya. Nerede uzaylı şeyi? Abi hep senin yüzünden ya. Uzaylı şeyi nereye gitti? Bu uzaylı şeyi nerede? Uzaylı şeyi ne alaka lan? İşte U F O'ya benzer bir şey nereye gitti? Bilmiyorum artık U F O'ya benzediği için uzaylı diye mi? Bu niye havadan düşüyor? Neyse diğer iki bölümde vururuz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar geri aldım. Bu sefer kaybetmeyeceğim. Vurma tuşuna basınca atıyor otomatik olarak. Şimdi biz bunu aldık. Buraya taktım. Ne olacak abi şimdi? Yani e abi. Giriyor buradan. Aa. U F O geliyor. Uzaylılar gerçek mi yoksa? Ha. Hocam beni götürmeyin. Beni götürmeyin. Hayır. Hayır. Yürümeye gidiyorum. <laughs> Yürümeye gidiyorum da. Bu nasıl dünya ya? Uzaya attılar beni. Ha, güneş nerede? Ay nerede? Oh yeah. Evet kadar evet arkadaşlar mı? Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte keçi olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize buradan